Değişime direnç herkeste vardır. Çünkü bilinçaltı insanı mutlu etmekte değil, hayatta tutmakla ilgilenir. Alışkanlıklar bu yüzden güvenlidir. İyi olsun ya da kötü olsun tanıdıktır. Bilinçaltı pozitif bir geleceği değil, negatif de olsa bildiği bugüne tutunur. Çünkü yeni olanın güvenli olup olmadığını bilmez. Bu yüzden engeller, bu yüzden erteletir, bu yüzden korku üretir. Ama şunu bil, gelişim güvenli alanda olmaz. Gelişim cesaretli olur. Yapman gereken şey şu: gitmek istediğin konforu, hayalini, yapmak istediğin işi bilinçaltına güvenle eşleştirmelisin. Çünkü bilinçaltı önce güven arar, sonra izin verir. Şimdi kendine dürüstçe sor. Hangi alanda kendini güvensiz hissediyorsun? Bu korkuyu ilk nerede öğrendin? Ve bugüne kadar bu sana ne kazandırdı?